Merhaba, ben Berkay Türkkan. HiQ Labs'te bugün kusursuz bir antrenman programı hazırlayabilmeniz için dikkat etmemiz gereken 7 maddeyi ele alacağız. Antrenmanlarınızı ve gelişiminizi üst seviyelere çıkarmak istiyorsanız kağıt kalemi hazırlayıp videoyu sonuna kadar izleyin. Bir direnç antrenman programı tasarımı çeşitli direnç antrenmanı değişkenlerinin uygun kombinasyonuyla en verimli hale gelir. Bunu sağlayabilmek için güncel bilimsel literatürün her bir değişken için bildirdiği önerilere hakim olmak gerekir. Gelin sizi bu zahmetten kurtaralım ve antrenman programı hazırlarken dikkat etmeniz gereken temel değişkenlere kısaca göz atmaya başlayalım. 1. Antrenman şiddeti. Kaslarınızın gelişmesini istiyorsanız onları yeterli düzeyde zorlamanız gerekir. Geçmişte kas gelişimi için tek tekrarda kaldırılabilecek maksimum ağırlığın %65-85'i ile 8-12 tekrarlı çalışmaların kas gelişimi için en etkili yol olduğu inancı hakimdi ve nitekim müsabık vücut geliştirmeciler de en çok bu türde yüklenmeleri kullanmaktaydı. Ancak güncel bilimsel literatür setler sizi zorladığı sürece, yani tükenişe dek giden veya tükenişe yakın şekilde sonlanan setler, ağır ve hafif yüklerin benzer kas gelişimine neden olduğunu gösteriyor. Bu zorlanma eşiği ise kabaca 0-3 RIR dediğimiz skalada yer almalı. Yani hangi tekrar sayısını kullanırsanız kullanın, set bittiğinde maksimum 3 tekrara kadar daha yapabilecek kuvvetiniz kalmalı ve buna uygun bir şekilde ağırlık seçmelisiniz. Her farklı hareket ve set için bunu nasıl doğru şekilde belirleyeceğim diye düşünebilirsiniz ama korkmayın. Bu sistemle yaklaşmaya başladıktan birkaç antrenman sonra ağırlık seçimleri çok daha isabetli yapmaya başladığınızı ve önceden kendinizi zorladığınızı zannederken aslında o kadar da zorlamamış olduğunuzu göreceksiniz. 2. Kademeli yüklenme, yani progressive overload. Uzun vadeli gelişim elde edebilmek için kaslara alışık olmadıkları türde uyaranlar yüklenmelidir. Kademeli yüklenmenin temelini de bu oluşturur. Çoğu kişi progressive overload'un tek yolunun zamanla ağırlık artırmak olduğunu zannetse de güncel çalışmalar zamanla tekrar sayısını artırarak da kademeli yüklenme elde edilebileceğini göstermektedir. Yani yeterli miktarda ağırlığınız yoksa üzülmeyin, tekrar sayısını artırarak da gelişim elde edebilirsiniz. Buna ek olarak Progressive Overload'u ekrandaki tabloda yer alan 12 maddeyle de devam ettirebilirsiniz. Sadece ağırlık artışına takılı kalanlardan lütfen olmayın. Üçüncü maddemiz antrenman hacmi. Antrenman hacmi tükenişe dek giden veya tükenişe yakın şekilde sonlanan toplam set sayılarını ifade eder. Son güncel veriler kas grubu başına 12-20 setlik hacmin yeterli olduğunu göstermektedir. Ancak bilimsel çalışmaların ortalama değerler sunduğu ve bireylerin bu önerilerin altında ya da üstündeki hacimlerle de kas gelişimi elde edebileceğini unutmamalıyız.
Yani 11 set yaparsam gelişemem, 21 set yaparsam overtraining'e uğrarım gibi kesin çizgiler düşünmemelisiniz. Vücudunuzun tepkisine ve gelişimine göre antrenman hacminizde değişiklikler yapmayı değerlendirebilirsiniz. Bunu yaparken acele etmeyin ve gelişimin sabır gerektiren bir süreç olduğunu da aklınızdan çıkarmayın. Ek olarak antrenman hacmi ve kas gelişimi arasında ters U şeklinde bir doz yanıt ilişkisi vardır. Yani gereğinden fazla hacim size ekstra kazanca sebep olmaz. Dördüncü maddemiz tekrar sayısı. Güncel bilimsel literatür setler tükenişe dek gittiği veya tükenişe yakın şekilde sonlandığı sürece neredeyse tüm tekrarların benzer şekilde kas gelişimine neden olduğunu gösteriyor. Ancak sürekli olarak ağır yüklerle çalışmanın sakatlık riskini artıracağı, sürekli olarak hafif yüklerle yüksek tekrarlı çalışmalarında yorgunluk mekanizmalarını tetikleyerek kas gelişimine olumsuz etki edebileceğini göz önüne aldığımızda setlerin büyük çoğunluğunu yine 6-12 tekrar aralığında devam ettirmek mantıklı bir yaklaşım olur. Beşinci maddemiz set arası dinlenme. En çok hata yapılan noktalardan biri. Set arası uygun dinlenme süreleri hem vücudun toparlanmasına hem de antrenman şiddetinin korunmasına izin verir. Vücut geliştirme camiasında kas gelişimi için kısa dinlenme sürelerinin daha etkili olduğuna dair yaygın inanışa rağmen araştırmalar setler arasında uzun dinlenmeler vermenin pek çok durumda daha etkili olduğunu gösteriyor. Mevcut literatür bir bütün olarak ele alındığında çok eklemli bileşik egzersizlerde 2-5 dakikalık, tek eklemli izole egzersizlerde ise 1-2 dakikalık dinlenmelerin uygun süreler olduğunu bize gösteriyor. Hareket bazlı örnekleyecek olursak 90 saniye dinlenmeyi push down, crunch, leg extension, biceps curl, side lateral raise gibi izole egzersizler ve karın hareketlerinde 2-3 dakika dinlenmeyi bench press, squat, deadlift, barbell row, overhead press gibi çok eklemli egzersizlerde tercih edebilirsiniz. Ağır setlerde ise nabzınız normale dönene kadar bu süreyi 4-5 dakikaya çıkarabilirsiniz. Soğumayayım, pump kaçmasın diyerek 30-40 saniye dinlenip sete giriyorsanız hem kas gelişimine hem de antrenman performansına farkında olmadan zarar veriyorsunuz. Altıncı maddemiz antrenman sıklığı. Bu tabir kasın haftada kaç kez çalıştırıldığını ifade ediyor. Araştırmalar antrenman hacmi koşullar arasında eşitlendiğinde, yani her iki antrenmanda da çalıştırılan kas için haftalık aynı sayıda set varsa antrenman sıklığının belirli bir dereceye kadar fark yaratmadığını gösteriyor. Kas grubu başına haftalık 10 setten yüksek hacimlerde ise antrenman sıklığını artırarak toplam hacmi daha fazla seansa yaymak daha mantıklı bir yaklaşım olur. 7. maddemiz egzersiz seçimi. Makinelerin yeni başlayanlar için, serbest ağırlıkların ise tecrübeli bireyler için olduğu yönündeki yaygın inanışa rağmen güncel bilimsel araştırmalar hem makinelerin hem de serbest ağırlıkların benzer kas gelişimine neden olduğunu bize gösteriyor. Kendinizi zorladığınız ve kademeli yüklenme yaptığınız sürece dilediğiniz ekipmanı seçmekte özgürsünüz. Squat'tan hoşlanmıyorsanız leg press yapmaktan, Bench press'ten hoşlanmıyorsanız makinede chest press yapmaktan korkmayın. Bu 7 maddeye anlattığım detaylarla birlikte dikkat ettiğinizde hem antrenmanlarınızdan daha fazla keyif alacak hem de gelişiminizi maksimum seviyeye çıkarabileceksiniz. HiQ Labs'te bilimsel temelli yeni videolarda görüşmek üzere, güçlü ve sağlıklı kalın.